Boran! Boran!
Çekil Sıla. Git arabaya. Ne yapacaksın ha? Hadi bitirelim bu işi.
Boran! Ne yapıyorsunuz?
Sıla yeter, çekil.
Hayır. Hayır yapma. Ne olur gitme. Gitme Samim. Samim gitme. Samim gitme.
Zeliha?
Samim.
Zeliha. Uyan Zeliha. Zeliha uyan canım. Zeliha. Zeliha uyan canım. Rüya görüyorsun. Geçti. Korkacak bir şey yok. Bak evdesin.
Dayanamıyorum ben artık. Dayanamıyorum. Nasıl yaşayacağım ben böyle?
Her şey yoluna girecek. Bebeğinin de senin de çok güzel bir yaşantınız olacak.
Ne zaman?
Bilmiyorum. Bilmiyorum canım. Belki de çok yakında.
Ben biliyorum. Hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman.
Celil. Ya Celil ne yapıyorsun orada?
Ya tamam geldim ha.
Gel mutfakta kahve yaptım içelim.
İyi. De haydi.
Gel Celil gel.
Ya ne güzel koktu ya. Ellerine sağlık.
Ya Celil sen ne yapıyordun orada?
Ya ne yapacağım? Kapının önünde hava alıyordum ha.
Hadi söyle artık Celil.
Ya tutturuyorsun böyle söyle söyle. Ne var ki ne söyleyeceğim yani Bedar ya?
Celil. Söylemiyorsun diye fark etmiyorum sanma ha. Çocukları okula götürüp gidip almalar, bakkala bile kimseyi göndermemeler, evin etrafını kollamalar. Var bir şey besbelli. Hadi söyle ne oldu?
Her şey iyice çığırından çıktı. Ama siz hala durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz. Her an herkes korunacak. Haberimiz olmadan kuş uçmayacak diyorum. Herkes tamam diyor. Peki bunun arkasından neler oluyor? Birileri abaya silah çekiyor. Kim kurtarıyor abayı? Benim asla yanımıza yaklaşmayacak dediğim adamlar. Berzan'ın adamları. Nasıl olur böyle bir şey ha? Size nasıl güveneyim ben? Bu işi beceremeyecekseniz söyleyin, başka bir çare bulayım.
Ağam, ne desen yerden göğe kadar haklısın. Bu durumun mesulü benim. Bunlar sadece söyleneni yapıyor. Bir kusur varsa benim ihmalimdir.
O zaman ihmal etmeyeceksin Şivan.
Ömer mi? Ya nerede bu şimdi? Allah'ım yarabbim. E kardeşim ne ısrar ediyorsunuz? Belli açamıyoruz işte. Allah'ım yarabbim. Ne? Ya geç işte, her yer senin. Ne istiyorsun sen kardeşim?
Vallahi burnuma güzel güzel kokular geliyor ama nereden acaba?
Atıştırmalık işte. Afiyet olsun.
Sen bunu atıştırmalık diyorsun. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu sadece afiyet olmakla kalmaz. Böyle yol, su, elektrik olarak geri döner. O ne için?
İşe götüreceğim. Çayın yanında.
Feride, sana bir ipucu vereyim. Abay da böyle şeyler pek sever. Amcanlardan haber var?
Yok. Anama da sordum. O da bilmiyor. Herhalde buradalar.
Feride. Hani şu Sıla'nın sizin evde aşirete tanıttığı kız değil mi?
Hı hı.
Okumak isteyen.
Evet, o. Ama amcaları okumasına karşıydı.
Ha. Şimdi hatırladım. Ben Mardin'de onlarla konuştum. Kızın güvende olduğunu niyetini anlattım. İkna oldular. Makul adamlardı. Yalnız aralarında biri durumdan pek memnun değildi. Gene de ses etmedi. Hayırdır Boran? Ters bir durum mu var?
Dün biri abaya silah çekti.
Ne?
Geçeceksen geçsene kardeşim. Allah'ım yarabbim. Ne istiyorsun ne? Ne? Hadi bakalım. Ne var? Ne var kardeşim, ne var? Ne var? Ne sıkıştırıp duruyorsun ya? Ne sıkıştırıp duruyorsun?
Abi.
Muhsin?